Arkadaşlar bugün yeni karakter Mico geliyor. Herhalde 6 dakika sonra geliyor herhalde ya da 5 dakika sonra. 5 dakika sonra gelecek. Ondan önce biz bir şeyler yapalım da seç adını değiştirebilsem yeter ya. Neyse şimdi arkadaşlar şu gelene kadar biz bir maç atalım. 5 dakikalık. Şu markete girerken aşırı sıkıntı çıkıyor. Karakteri maxlayabilir miyim? Biraz level arttırıp oynayacağım sizin için. Evet, şimdi seçmemiz gereken karakter. Neyse bir karakter seçelim. Leon alalım. İlk başlayalım. Biraz ses gelsin oyunun. Güzel olur. Şimdi karşımızda Griff o ilk kez gördüm lan. İnşallah internet şey falan olmaz. Şimdi ben size oradan bir kesebilirim acaba. Bak ben seni orada keseyim. Çok iyi. İkinci gelsin. Elmas orada. Ses gel lan sen buraya. Gel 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 gel. Sen ulti doldurmaman gerekiyor. Sen ulti doldur sessizsin. Gördüm. Sen de şöyle şunu. Kaç kaç. Şimdi güzel bir süperim var. Sen. Öldüm. Şimdi şuna daha bir tane gelelim yanına. Benim oyun kasıyor mu bana mı öyle geliyor? Yok, kasmaması gerek normalde. Eksi işaret çekelim. Böyle sesler falan geliyor arkadaşlar. <clears throat> Biraz sesini şey yapayım da. Şimdi şuna göre bir ses ayarlayacağım. Evet. Şu an devam edelim. Şimdi kaç dakika kalmış? 3 dakika. Çok iyi. Ondan önce bir kulübe geleyim. Siz de kulübümüze gelmeyi unutmayın. Yeşil Cephe. Şunları göstermeyeyim. 12 kişi var. Kulübü büyütelim. Kulüpteki insanlar da bunlar. Şuna bakayım. Kimmiş bu? Ha, yeni katılmış kulübe. Şu an kaç dakika var? Yani 2 dakika kalacak. Şimdi bekleyelim. Ondan önce bir markete de bakayım neler varmış. Birazdan market yenilenir mi? Yenilenmez mi? Ha bak şunlar da var. Bedava alabiliyorsunuz. Ay bedava diyorum ya. Neydi bunlar? Hep hiper şarj. Hiper şarj alırsanız arkadaşlar Crow bu karakterleri de alabiliyorsunuz. Elinizde olmayan karakterleri, bunlar bende var. Bende Crow yok ki. Nasıl Crow gelmişse bilmem.
2 dakika sonra gelecek. Ben bir dakika sonra şey yapıp geleceğim. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şu an 25 saniye kaldı. 25 saniye kaldı. Birazdan gelecek karakter. 16, 15, 13, 12, 11, 10. Dur. Son 3 falan kayınca. 5, 4, 3, 2, 1. Geldi. Tam yeni karakterler lütfen. Yeni karakter mi olmaz? Oyuna bir şeyler oldu. Hadi oyuna bir şeyler oldu. Hadi lütfen açalım. Lütfen hadi. Hadi. Hadi geliyor, bir şey geliyor. Oyun mu çöktü lan? Buradan çökmez ki. Eskisi kadar popüler değil oyun. Hadi hadi. Hadi Allah'ın istiyorsan beni bekletme. Hadi bekletme. Hadi belanı verin, bekletme beni. Hadi o seni öpeyim, hadi belanı verin, bekletme beni. Hadi Allah'ın istiyorsan bekletme beni. Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Gelsene kardeş artık. Ah, yeni karakter. Yeni karakter geldi. Evet. Mico. 7. destansı. Uf. Evet, herkes yeni karakterler aldı. Şu an şeyde şey var. 43. karakterimizi aldık. 43. Karakterimi aldım. Çok iyi. Evet, çok iyi. Profiline gelelim mi? Gel. Hadi hadi. Hadi. Evet. Burada ne varmış? Mico Mico neredesin? Mico Mico. Evet. Profilini hiç beğenmedim. Tek karakter şuradan bir yerini alabilirim. Evet. Oğlum karakterin mantığı küçükmüş lan. Burada bir tane kostümü var. Başka gün gelir de. Neyse. Diğer karakter birlikte oynamaya başlayalım. Evet. Elimden geldikçe yükseltmeye çalışacağım. Bakalım kaç. 2 level oldu. 3 level oldu. Evet. Başlayalım. Tek hesaplaşmada karakteri test etmeye. Hazır. Çok eğlenceli olacak lan. İnşallah girer diyorum. Hiç kimse maça girmiyor mu hacı? Hadi. Oyun çöktü lan. Allah'ım oyun çöktü. Heh, oyun çökmemiş. Şu an herkes oyunda mı lan? Hadi oyunda mısınız oğlum? Yeni karakter, yeni karakter, yeni karakter. Heh, başladık maç. Şimdi herkes bu olabilir, ondan dikkat etmeliyiz. Maç önceden başlamış. Şöyle direkt hop senin üstüne atlayalım hop. Çok iyi, aldım yükü. Hop gelirim. Sen o kostümü nereden aldın kız? Hop hop hop. Ha bak, bu engelleri açmadı, çok iyi.
Hop. Yakalayamadım. Şöyle tutalım da çok ses gelecek oradan da çok sıkıntı olur benim için. E e e e. <laughs> E, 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 e. Ay, bokunu sevmiş ama. <laughs> Herifler çok iyi eğleniyorum. Ultiyi uzak mesafede bana istediğin gibi atabilirsin istesen dersen baba. Peşimden koşturtuyorum valla. Sen ultiyi ne yapacaksın acaba? Dur. Görüşürüz. Hop. Hop. Kestim seni. Evet. Gel gel gel. Gel oğlum gel. Gel, gel oğlum. Hop. Yakalayamadık hop. Yakalayamadık. Gel lan. Öldüreceğim seni. Lan. Bir dakika bir dakika. Dur dur dur. Dur bir şey olmayacak. İnternet lafını niye kıstın ya? Çok iyi karakter. Burada videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, like etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Görüşürüz.